Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği'nin yirmi yedi Ocak'ta yayımlandığı güvenlik uyarısının ardından Hollanda, Almanya, İngiltere, İsveç, Fransa'nın İstanbul'daki konsolosluklarını geçici olarak kapatma kararı almasıyla başlayan gerilim sürüyor. Türkiye'ye karşı psikolojik harp başlatıldığını söyleyen İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye Büyükelçisi Jeffrey Flake'e yönelik olarak, Amerikan Büyükelçisi'ne buradan söylüyorum, hangi gazetecilere yazı yazdırdığını biliyorum, pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek, çok net söylüyorum, pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Neleri yaptırdığınızı, hangi adımları attırdığınızı, Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi net bir şekilde biliyorum. O pis ellerinizi, o maskeli, sırıtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekiniz, bu kadar açık demişti. Konuyla alakalı Voice of America'nın V O A sorusuna yanıt veren Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı, Türkiye'nin uzun geçmişe dayanan ve değerli bir NATO müttefiki ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ortağı olduğunu belirtti. Yapılan açıklamada, Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin Türkiye'yi karıştırmaya yönelik çabalara katıldığı ya da destek verdiği şeklinde her türlü ima yanlıştır. Türkiye uzun geçmişe dayanan ve değerli bir NATO müttefiki ve Amerika Birleşik Devletleri'nin güvenlik ortağıdır. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'nın yurtdışındaki Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarının emniyeti ve güvenliğinden daha önemli bir önceliği yoktur. Yurtdışındaki Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçilikleri ve konsoloslukları bölgede meydana gelen belirli olaylar ve değişikliklere ilişkin gerçek zamanlı olarak Amerika Birleşik Devletleri vatandaşlarına bilgi vermek amacıyla uyarı yayınlarlar. İkili siyasi ya da ekonomik değerlendirmelere bakılmaksızın yapılır denildi.